Aklımda bir sürü örnek var. Ya şeytan bizim de yardımcımız. Sen de şeytan bizim sağımızdan solumuzdan gelmiyor. Mesela bizim diğer küstüğümüz bir adamı gitsek, özür dilesek hemen ne yapıyor biliyorsun? Diyor hacı kardeş geldi hatasını anladı, özür diledi. Ulan ele olmadı. <laughs> Ben senin yanlış olduğunu biliyordum. Senin yanlış yaptığını da fark etmiştim. Yani ben geri zekalı değilim. Hissiyat, haysiyet, şeref sahibi bir adamım. Beni kırdığın halde Cenab-ı Allah bana affet dediği için ben seni affettim. E sen orada benim davulumu çalsan, hacı da hatasını kusurunu anladı geldi özür diledi desen e kırılıyorum bu sefer, bana daha inat ediyorum. Ulan diyorum bir daha gidersem. Gitmiyorum. Fakat en azından gıyaben üstadımız e, yine burada geçiyor. Diyor en azından hatanızı bilseniz, yani diyelim ki Çetin abi yüzde yüz kusurludur. Ben Çetin abiyle de barışmam lazım. Hani bir de dostluğu devam ettirmek manasında demiyorum ha. Düşmanlığı devam ettirmemek manasında. Yani olabilir ben Çetin abiyle geçim yapamıyorum. Barışırım ama mesafe koyarız. Ya da Çetin abi biz en iyisi birbirimizle yani çok sıcak olmayalım ama düşmanlık da yapmayalım birbirimize diye o mesafede tutabilmem de lazım. O da ayrı bir meziyet. En azından desek ya Cenab-ı Allah bizim kardeş olmamızı, affetmemizi, öfkemizi yutmamızı istiyor. Hiç değilse evet ben bunu yapmam lazım. Fakat yapamıyorum. Ya Allah'ım bana sabır ver, Allah'ım bana merhamet et, Rabbim bana lütfet. Rabbim